Kafatasından beynin görünüyor. Gazimiz esir kampından nasıl kaçtı? Sırlar Dünyası Çanakkale başlıyor.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Dur yolcu, bilmeden gelip bastığın bu toprak, bir devrin battığı yerdir. Eğil de kulak ver, bu sessiz yığın, bir vatan kalbinin attığı yerdir.
Doğum bin sekiz yüz seksen beş, ölüm bin dokuz yüz elli iki, Balıkesir Bakacak Köyü. Türkiye'mizin en çok şehit veren illerinden biri olan Balıkesir'in Bakacak Köyü'nde Ahmet ve Rahime çiftinin aslan parçası gibi bir oğulları olur. Onlar ona benzesin diyerek kainatın efendisinin Kur'an-ı Kerim'deki adı olan Ahmet ismini koyarlar. Ahmet ailesinin bir tanesi olarak zamanın zor şartları içinde göz açıp kapayıncaya kadar büyümüş, civa gibi bir delikanlı olmuştur bile. Ailesi onun için askerlik, evlilik hesapları yapa dursun. bin dokuz yüz on üç yılında Ahmet'imiz kendisini Balkan Savaşı'nın içinde buluverir. O, ayak bastığımız her toprak bizim vatanımız, namusumuzdur diyerek aslanlar gibi savaşırken ne yazık ki Arnavutluk'ta esir düşer. Esaret hayatını bir türlü içine sindiremeyen Ahmet'imiz Afyonlu bir arkadaşıyla beraber dikenli telleri zırh gibi korunan esir kampından kaçma planlarını yapmaya başlamıştır bile. Nihayet zifiri karanlık bir gecede bir tilki sessizliğiyle nöbetçileri atlatıp doğru dürüst nereye gittiklerini bile bilmeden yola koyulurlar. Elbette bu yolculuk sadece geceleri yapılacak, gündüz saklanıp dinlenilecek ve yiyecek aranacaktır. Bir gece yine Türkiye'ye doğru yollarını devam ederlerken yolculuk Meriç Nehri'ne gelip dayanmış. Nehri geçmeye çalışırlarken arkadaşı birden suyun akıntısına kapılıp sürüklenmeye başlayınca Ahmet'imiz arkadaşının yüzme bilmediğini anlamış ve kendi canını tehlikeye atarak bir erkeklik destanı olarak yazmış ve arkadaşının hayatını böylece kurtarmış.
Bütün gece yol alıp yorgun düştükleri bir gecenin sabahında bir mağaraya rastlamışlar. Tamam, en emin yeri bulduk. Artık günümüzü burada rahatça geçiririz diye düşünürlerken hiç tahmin etmedikleri aynı zamanda çok tehlikeli bir hadiseyle karşı karşıya kalırlar. Mağaraya girmeleriyle beraber içeride bulunan bir ayı arkadan arkadaşına doğru saldırınca onu omzundan yaralar. Allah'tan yara çok ağır değildir. Ahmet'imiz hemen bir bez parçasıyla arkadaşına ilk yardımı yapar. Günü orada geçirirler. Geceleri altı ay süren ve tam bir ölüm kalım savaşı gibi geçen bu yolculuk sonunda artık Bakacak köyündedirler. Birkaç gün arkadaşını evinde misafir eden dedemiz onu öncesi çok zor ama sonrası güzel hatıralarla Afyon'a uğurlar. Köyümüze geldik, artık çoluk çocuğumuzla, eşimiz, dostumuzla vakit geçireceğiz diye düşünürken hiç aklına gelmeyen bir sürpriz beklemektedir onu. Köyün bütün delikanlıları konu vatan, din, iman, bayrak olunca cepheye koşmak için birbirleriyle adeta yarış ederlerken Ahmet dedemiz durur mu? Daha yol yorgunluğunu üzerinden atamadan kendisini bir anda gene Çanakkale'de bulur. O çok badireler atlatmıştır ama Çanakkale başkadır. Orası yiğidin harman olduğu yerdir. Atatürk'ün birliğine yakın bir yerde canın hep boğazlarda olduğu korkunç günler geçirir. Bir gün yapılan bir süngü hücumu sırasında kafatasının yan tarafına isabet eden bir şarapnel parçası onun bir parçasını alır götürür. Ne olduğunu bilmeden geçen birkaç gün sonra kendine gelir, birliği her gün erir, yerine gelen yedekler de yoktur. Bakar ki asker mevcudu çok eksik. Arkadaşlar, ben size yardıma gelebilirim, hiç merak etmeyin. Allah bizimle beraberdir diyerek arkadaşlarına moral vermeye çalışır. Onun bu hareketini gören Alman doktor daha fazla dayanamaz. Ali oğlu Ahmet diye seslenir ona. Senin artık burada kalma şansın yok. Baksana, kafatası kemiğinin arasından beynin görünüyor. Hemen evine dönmelisin. Demesine rağmen o, ben köyüme dönmek istemiyorum, arkadaşlarımı yalnız bırakamam diye karşı çıkmasına rağmen göğsüne bir madalya takılıp zorla memleketine gönderilir.
Köyüne dönüp yedi seneden beri kendisini bekleyen fedakar eşine kavuştuğunda dünyalar onun olur. Dedemiz yine yokluklar içinde beş çocuğuyla beraber yaşamını sürdürmüş, savaş hatıraları kendisine sorulup anlatılması istendiğinde sanki o günü yaşarmış gibi heyecanlanır ve ağlaya ağlaya anlatırmış. Dedemiz sadece kahraman değil, aynı zamanda dindar bir insandır. Olduğu gibi görünüp, göründüğü gibi de güzel bir hayat yaşayan dedemizin son nefesini verişi de enteresandır. O mübarek insan bir sabah sabah namazını kılmak için camiye giderken yolda son nefesini abdestli olarak verir. Cephede kavuşamadığı Rabbine cami yolunda kavuşmuştur. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, paylaşmayı lütfen unutmayınız. Hadise bizlere torunu Nadir Kayabek tarafından gönderilmiştir. Kendisine teşekkürü bir borç biliriz. Allah'a emanet olunuz.